Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için eğlenceli bir oyun hazırladım. Bu oyunumuzla birlikte günlük yaşam becerilerimize katkı sağlayarak hem eğlenceli hem de öğretici vakit geçireceğiz. Evet, bu oyunumuz için gerekli olan malzemeler: 2 tane uzun kesilmiş karton, 2 tane kısa kesilmiş karton ve jelatin. Evet. Uzun kartonlarımızı kenara gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonrasında ise ortaya kısa kestiğimiz kartonları yerleştiriyoruz. Evet. Daha sonrasında ise birleşme noktalarından kartonlarımızı jelatin yardımıyla birleştireceğiz. Evet, hazırsanız başlayalım. Kartonumuz hazır. Kartonumuzu birleştirme noktalarından jelatinle birleştirdik. Evet, şimdi de kıyafetlerimizi katlamaya geçelim. Evet sevgili çocuklar, sizler de evde bu oyunu hazırlayıp kendi kıyafetlerinizi kendiniz dürebilirsiniz ve annelerinize yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.